Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugünkü tarifim küçük büyük herkesin severek yediği enfes sosuyla nefis bir makarna tarifim var. Öncelikle makarnayı haşlıyorum. Yarım paket makarna kullandım. Kişi sayısına göre makarna miktarını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle karıştırdıktan sonra makarnayı haşlamaya bırakıyorum. Bu esnada ben de sosunu hazırlıyorum. Tencereye 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Yağ biraz ısındıktan sonra içerisine mantarları ilave ediyorum. 350 gram kadar mantar kullandım. Yüksek ateşte kapağını kapamadan mantarları kavuruyorum. Çok gibi gözükse de biraz sonra da göreceksiniz mantarlar eriyecek. Evet, tamamen kavrulmaya, yumuşamaya başladı. Gördüğünüz gibi mantarlar azaldı ve içerisine bir tane soğan ekliyorum. Sosunda kullanmak istemediğiniz malzemeler varsa çıkartabilirsiniz arkadaşlar. 2 tane yeşil tatlı biber kullandım. İnce ince doğradım. Bir tane küçük kapya biberi kullandım. Aynen kapya biberini de ince ince doğradım. Şöyle iyice karıştırıyorum. Lütfen kontrollü bir şekilde kavurmanızı tavsiye ederim. Şöyle kapağı açıyorum. Gayet güzel bir şekilde soğanlar, biberler yumuşadı. Birkaç tur karıştırdıktan sonra içerisine 2 diş sarımsak ekliyorum. Sarımsak gerçekten makarnamızın lezzetine ikiye katlıyor arkadaşlar. Şöyle minik minik doğradım. Öncesinde eklemedim yanmaması için. Şöyle sebzelerim kavrulduktan sonra sarımsağı da ekliyorum ve kavurmayı devam ediyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Üzerine yarım yemek kaşığı salça ekliyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar şöyle bir dakika kadar kavurdum ve üzerine domates ekleyeceğim. Şöyle 2 tane domates kullandım, orta boy. Kabuklarını soydum ve küp küp doğradım. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatarak kıvam alıncaya kadar pişireceğim.
Öncesinde biraz tuz ekliyorum. Makarnamızda tuz var, kullanmıştık. Sosuna da tuzunu ekledim. Şöyle domatesler tamamen suyunu bıraktı. Gördüğünüz şekilde gayet güzel bir şekilde kıvam aldı. Ve artık diğer işlemlere geçiyorum. Ve üzerine 200 milimlik kremanın yarısını kullandım. Şöyle. Dilerseniz kremayı kendiniz evde süt ve unla da yapabilirsiniz. Yalnız kremayla daha farklı lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer ben daha çok kremalı seviyorum derseniz paketin bütününü kullanabilirsiniz. Bu aşamadan sonra kesinlikle fazla pişirmiyoruz. Şöyle sizlere göstereceğim. Kremayı iyice sosla birleştirdim. Üzerine bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Karabiber olmazsa olmazı. Bu şekilde göz göz kabarcıklar olduğunda kapatabilirsiniz ocağınızı. Sosumuz hazır ve makarnayla buluşturmaya geçiyorum. Şöyle süzmüş olduğum makarnayı sosuyla birleştiriyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sosuyla makarnayı iyice karıştırıyorum. Ve tarifimizin güzelliğini görüyorsunuz. Gerçekten kanalımda birçok makarna tarifi var arkadaşlar. Filiz'in Mutfağı makarna tarifleri diye aratırsanız karşınıza tüm makarna tariflerim çıkacaktır. Yemelere doyamayacağınız bir makarna oldu. Şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Dilerseniz demleme usulü, dilerseniz domates soslu, dilediğiniz şekilde tariflerim mevcuttur. Servise geçerek de bir de o şekilde sunumunu da görelim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa olsun. Umarım videomu izlerken sıkılmadan keyif alarak izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Evet, şöyle Servise aldım. Gerçekten tadı efsane bir makarna tarifi. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Muhteşem bir lezzeti var. Mutlaka tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir. Çatalla da ne kadar güzel piştiğini de bu şekilde görebilirsiniz dokusunu. Artık videomun yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.